Bir hafta önce yayın açacağım dedin, açmadın diyen arkadaşlar. Aslında birçoğunuz farkındasınız durumun ama e, bilmeyenlere de tabii boynum kıldan ince yani anlatmak zorundayım. Biraz sizden de destek ve idare bekliyoruz burada. Yapacak bir şey yok. Durum biliyorsunuz karışık. E, Twitch'ten almak istediğimiz aksiyonları alamıyoruz. Konuşuyoruz, iletişim kuruyoruz bir şekilde ama e, tam bir sonuca hizmet etmiyor. Bu dola, bundan dolayı da yani etrafta uçuşan kişisel bilgiler, veriler, bu hackerların edindiği bilgileri sağda solda kullanmaları, anamın babamın adreslerinin e, milletin forumlarında, Discord'larında dönmesi, abuk subuk bir hal aldı bu iş. O yüzden ben şu an yayın açmıyorum. E, bir dönüş gelene kadar da zorlayacağım, açmayacağım. E, bütün yayıncılar elinden geliyor. Bu arada abi bizim ne suçumuz var falan diyeceksiniz ama idare edin işte. Böyle destekleşeceğiz yani. Yayıncılar arası da destekleşmemiz lazım. Artık şu düşmanlıkları bir köşeye bırakmamız lazım. Bu konu özelinde söylüyorum yani hani şu mevzularda. Durum bu. Özeti bu. Öyle. Hadi ben gidiyorum. Yayın açacağımız zaman olursa da konuşuruz. Üzerinden bir geçeriz bir daha.
Hadi bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.
Yapıyor. E, beklemedeyiz. E, ben ekibimden üç kişiyle yollarımı ayırdım. Eightborn'un whitelist'ini A'dan Z'ye zaten çektim. Bunlar dört gün beş gün geçiyor bunların üzerinden. Artık bekliyorum en kısa sürede de artık bu aksiyonlar, ne çok aksiyon dedim ya. Bıktık ya. Vallahi.
Vallahi bıktım abi.
Her neyse hadi.